Herkese selamlar. Bugünkü videomuzda flört etme sürecinde yaşanan majör problemlere değiniyor olacağız. Kısaca flört etmeyi bir ele alacak olursak, flört etmek en basit tabiriyle hoşlandığınızı karşı tarafa belli etmek. Ya da belli etmek demeyelim de hissettirmek. Ona karşı ilgili olduğunuzu, onu merak ettiğinizi, ona karşı bir takım arzularınızın olduğunu ona çok böyle güzel, oyunlu bir şekilde aktarmak. Kesinlikle direkt değil, indirect bir şekilde aktarmak. Bunu sözel olan ve sözel olmayan birçok yolla gerçekleştirebiliyoruz tabii ki. Şimdi flört etme sürecinde yaşanan aslında en majör problemin, en belirgin problemin flört edememek olduğunu görüyoruz. Peki ne oluyor da insanlar flört edemiyor? Hayal edelim. Hepimiz zaten bu aslında senaryoyu yaşamışızdır bu videoyu izliyorsak. Hoşlandığınız kişiyle aynı ortamın içerisindesiniz. İş ortamı, arkadaş ortamı, sosyal ortam fark etmez. Onu görünce tabii ki de aklımızdan ilk geçen şey ona kendimizi beğendirmek. Ama ne oluyor? Ya beni beğenmezse endişeleri hemen beraberinde bunun tetikleniyor. Ve bu sebepten dolayı da aslında ketleniyoruz davranışsal olarak. Ne oluyor ketlenince? Kendimiz olamıyoruz. Ketlenmek ne demek? Böyle bir e, nasıl diyeyim, otantik olamamak, böyle kasılıp kalmak, eğlenceli olamamak, kendiniz olamamak en başında ve onun arzulayacağı şekilde davranmaya çalışmak ve böyle bunu kestirmeye çalışırken de, bunu böyle öngörmeye çalışırken de tamamen bir karışıklık içinde kaybolup gitmek. Ne oluyor kendimiz olamadığımızda? Kesinlikle çok sıkıcı biri oluyoruz. Muhabbet açamıyoruz. Donuk oluyoruz. Ondan sonra kendi güzel biricik özelliklerimizi ön plana çıkaramıyoruz. Aslında o kişinin sizden hoşlanabilmesini sağlayacak olan tüm unsurları ne yapıyoruz? Bu gerginlik ve bu beğenilmeme kaygısıyla birlikte ortadan kaldırıyoruz. Örneğin kadınlarda da şey gözlemlenebiliyor. Ay çok güzel gözükeyim ona diye böyle işte makyajlar ekstra, işte o geldiği gibi hemen gidip bir makyaj yenileme, böyle bir genel kendini toplama. Ne oluyor peki, peki bunu yaptığımızda gerginlik kat kat artıyor. Çünkü bir büst gibi böyle durmalısınız orada. Ama muhakkak hepiniz görmüşsünüzdür ki çok güzel olmak çok da bir anlam ifade etmiyor çoğu defa. Eğer ki bir büst gibi duruyorsanız sadece görür sizi ama bir connect kuramaz, bir bağ kuramaz. Orada size bağ kurdurtacak olan işte şakalarınız, muhabbetiniz, ona laf atmanız, onun ilgisini çekmek belki çok kasıtlı olmadan ama onun ilgisini tetikleyebilmeniz. O sebepten dolayı da aslında ilk unsur kendinizin beğenilmeyeceğine dair kaygı, özgüven problemi olarak bunu açıklayabiliriz. Ve bununla beraber gelen davranışsal böyle ketlenme hali ve bununla birlikte de aslında kendimiz olamamak en büyük birinci problem olarak sayabiliriz.
Şimdi peki aslında bu birazcık da toplumda utanmak olarak söylediğimiz şey, utangaç olmak, utangaçlaşmak, ne bileyim şaka yapamamak, eğlenceli olamıyor insan, geriliyor. Bu en sıkıntılı durum. Yani utangaçlık dediğimiz şey neredeyse aslında bu bahsettiğim. Bununla yine ilişkili olan bir diğer unsur da ilk olarak dedik ki kaygı seviyemizin yüksek olması ve beraberinde gelen kendimiz olamama durumu. Bununla beraber gelen ikinci unsur da beklenti seviyesinin çok yüksek olması. Kendiniz kuruyorsunuz. Onunla bugün şunu yapacağım, şunu söyleyeceğim, şu cümleyi ifade edeceğim, şu şakayı yapacağım, ona şu flörtöz tavrı uygulayacağım. Beklentiyi kuruyorsunuz. Ya da ne bileyim işte o bana laf atacak falan. Yani böyle bir beklenti içerisine girince ne oluyor? O beklentiyi gerçekleştirmeye yönelik yine otantik olmayan, doğal olmayan, akışında olmayan bir takım davranışlar sergiliyoruz. Evet, bunu yapınca da ne oluyor zaten? Olayın bütün böyle organikliği, bütün doğallığı ortadan kalkmış oluyor. Bu da bir diğer unsur olarak sayabileceğimiz noktalardan biri. Beklenti seviyesi. Oraya gittiğinizde ya da onunla aynı ortama girdiğinizde planladığınız bir durumda beklentiniz kesinlikle olmasın. Oraya gittiğinizde çok akışında tamamen durum ne getiriyorsa onları gerçekleştirin. Hiçbir şey için kendinizi ön hazırlığa sokmayın. Beklenti işi çok bozan bir unsur. İlk olarak ne dedik? Utanma hali ve kendiniz olamama. İkinci olarak ne dedik? Beklenti içinde olma durumu. Şimdi bir diğer unsur da aslında bu da çok güzel. Kendini beğendirme çabası içinde olmak bize kendimizden çok fazla konuşmayı getiriyor. Sürekli olarak kendimizi anlatmak. İşte ben de şu faaliyeti yapıyorum, ben de şu kişilerle takıldım. Dün akşam şurada partideydim. Haftaya şurada event'e gideceğim. Geçen hafta da şunlardaydık falan. Böyle işte ben çok sportifim, ben çok etkinlik geziyorum. Ve car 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 car, hani bu da utangaçın farklı bir versiyonu. Bir tanesinde içine kaçıyor endişeden dolayı böyle. Diğerinde de aslında kendini beğendirme kaygısından dolayı sürekli bir şov yapma hali içinde ve kafa şişiriyor bir noktadan sonra. Ve hatta onu şeyde de görürsünüz böyle. Biri sizinle flört etmeye çalışıyor ve durup dururken şöyle diyor. Ben gitar da çalıyorum hani. Hani ne, ne alaka? Çok saçma. Siz yaşamışsınızdır bunu ve çok garip bir hissiyat yaratıyor. Ya da diyor ki işte ben şu şu filmleri böyle çok out of nowhere durup dururken niye onu söylediği belli olmadan bir muhabbet açıyor. Ve ya da çok fazla şovunu yapıyor kendine ve çok darlayan bir şey insanı. O yüzden o gizemi koruma hali dediğimiz şey vardır ya, karşı taraf sizi keşfetsin ya, bırakın. Niçin kendinizi anlatıyorsunuz? Yeri geldiğinde çok böyle ufak parçacıklar halinde atın. Zaten siz eğer ki E, özgüveniniz yüksek ve orada varlığınızdan eminseniz zaten ışıyacak sizin içinizdeki o enerji yapıp ettikleriniz. Zaten partileyen bir insan olduğunuzu o kişi anlayacak. Zaten sportif biri olduğunuzu anlayacak. Bir arkadaşım söylemiştim. Kendisi şu şekilde yorumluyordu. Bana göre demişti, bir insanın en çekici olduğu anlardan biri bir özelliğinin çok spontan bir noktada açığa çıkması. Örneğin size hiç, atıyorum yani tamamen, e, gitar çaldığından bahsetmemiştir. Ve siz işte bir aydır flörtleşiyorsunuzdur ve bir gün bir yerde denk gelirsiniz ve orada aa, eşlik eder birine. Mesela bu çok aslında tatlı bir noktadır. Bu neyi gösteriyor? Kişinin kendi sevilecek yanlarını sürekli olarak ortaya çıkartmaması şunu gösteriyor. Benim senin tarafından beğenilmeye hiçbir ihtiyacım yok. Ben kendi kendime de mutluyum. Aslında ne kadar güzel bir özgüven gösterisi bir noktada da. Benim herhangi bir kişiye reklam yapmama gerek yok. Zaten ürün burada kendini satıyor gibi. Çok metalaştırıcı bir ifade kullandım ama kesinlikle ürün zaten burada. Benim ekstra bir çaba göstermeme gerek yoka geliyor diyebiliriz. Şimdi bir diğer unsur da bu güzel bir ifade aslında. Bazı insanlar çok fazla e, şikayet ederler hayattan. Şundan şikayet eder, bundan şikayet eder. Çünkü diyalog e, oraya da ancak onun için çözülüyordur. Yani ancak orada ortak nokta buluyordur, muhabbet ediyordur. Ve bu sebepten dolayı da sürekli şikayet eder. Of çok fazla ödev verdiler. Of çok yoruldum. Of trafik çok fazlaydı falan. Hani böyle bir ortaklık yakalamak istiyor oradan. O da desin ki ya evet çok kötüydü trafik. İşte o da desin ki ya evet ya hoca çok fazla soru verdi. Ya da işte öteki de desin ki evet ya işte insanlar çok bıktırıcı falan. Ya böyle negatif bir noktadan ortaklık yakalamaya çalışmayalım. Çünkü negatif şeylere dair sürekli yorumda bulunmak aslında sizin karakterinize dair böyle bir takım negatif çağrışımlarda, ya onda stresli bir şeyi hatırlatıyor. Ona stresli bir şeyi hatırlatıyorsunuz söylediğiniz cümleyle. O yüzden kesinlikle negatif ifadeler kullanmayalım. Ve kullanıldığında çünkü dediğim gibi ona siz sabahki kötü trafiği hatırlatan unsur, kişi olarak çıkıyorsunuz. Siz ona ne bileyim işte öğle yemeğindeki yemeğin çok çirkin olduğunu hatırlatan biri olarak çıkıyorsunuz. Muhabbet açma amacınız bu olabilir ama bunu herkes yapıyor zaten. Bu kadar kolay bir şeyi uygulamayalım. Bir önceki maddeyle yine ilişkili olan kendimizden bahsetme konusuna ek şunu söyleyebilirim. Bir diğer yapılan hata olarak karşı tarafı hiç merak etmeme. Aslında çok merak ediyorsunuz. Ona sorular sormak istiyorsunuz ama stalkluyorsunuz. Bunu ona doğrudan sorular sorarak gerçekleştirin. Bileyim, sen ne yapıyorsun hafta sonu gibi. Sen ne yaptın dün gibi. Ama bunları böyle şey sormayın.
Sen ne yaptığını böyle geçiştirir bir şekilde sormayın. Çok net. Göz kontağı çok önemli çünkü. Bununla ilgili çok daha fazla videolar yapacağım. İnsan ilişkilerinde göz kontağının önemi çok büyük. Siz doğrudan bakmanız, sizin doğrudan bakmanız sizin karşı tarafa çok daha net bir şekilde yaklaşmanızı sağlar. Öteki türlü kaçıngan, tedirgin, korkak bir görüntü çizmenize sebep olur ki zaten göz kaçırmanın da aslında sebebi biraz korkak olmaktan da ileri geliyor diyebiliriz. Yani tedirginlik, karşı karşıya kalacağınız duruma karşı dayanma kapasitesiniz, kapasitenizin olmadığı, yönetme kapasitenizin olmadığını gösteriyor. Bunun dışında aslında son olarak ekleyebileceğim unsurlardan bir tanesi de, bunu yine bir e, kitapta okumuştum, tam olarak hatırlamıyorum hangi noktada, ancak şundan bahsediyordu. Vaaz vermeyin ya da ne bileyim yargı dağıtmayın. İşte şey, diyelim ki öğle yemeğindesiniz. O bir şeyler yiyor. Yağlı ve ne bileyim zararlı. Of, o da yenir mi? Hani ne kadar annesel böyle, ne kadar daraltıcı, bunaltıcı bir şey. Bunu çok yapıyor. Kadınlar yapıyor çok fazla özellikle. Bu konuda kadınlara daha çok söylüyorum bunu. Ya da ne bileyim işte soğuk bir havada işte üşüye, üşüyecek bir şekilde geziyor. Ya öyle de gezdim. Yani muhabbet açma amacınız olabilir. Çok gerçekten samimi bir şekilde muhabbet açma amacınız olabilir. Ama lütfen böyle vaaz veren, moral superiority diyordu kitapta. Yani ahlaki olarak böyle ya da ne bileyim işte yargısal olarak bir şeyler sürekli atıp durmayın ortaya. İşte birinin dedikodusunu yapıyor örneğin çocuk ya da kız. Ona, yani bunu kızlar daha çok yapıyor, bu ahlaki superiority dediğimiz şey. Böyle moral işte yani nasıl diyeyim böyle doğru, doğruculuk hani modunda bir kişinin dedikodusunu yapıyor diyelim çocuk. Ya işte o da yapılır mı falan. Dediğim gibi amacınız muhabbet açmak olabilir. Ama biz bunları öğrenmişiz bir şekilde bir kültürel bütün olarak ve bunları uyguluyoruz. Ama bunları yapmayalım çünkü bunlar karşı taraf için aslında birliktelikteki amaç daha mutlu olmak birlikte, daha keyifli zaman geçirmek, daha eğlenmek böyle. Çiçekler, böcekler. Ama siz burada daha kısıtlayıcı, ona realiteyi hatırlatan, onu böyle esneklikten uzaklaştıran şeyleri işaret ederseniz bu karşı taraf için çok fazla sıkıltıcı bir hal, hale gelebilir. Bu sebepten dolayı da aslında bu böyle o yargısal tavırdan kurtulmak gerekiyor. Olabildiğince esnemek, esnek, böyle şaka ve nasıl diyeyim mizahın çok daha hakim olduğu. Çünkü realitede kalmak çoğu defa sizi kısır muhabbetler getirir. İşte ne bileyim şeyi sordurtur. Dünkü iş nasıldı? Yarınki ders nasıl? İşte bugünkü trafik nasıldı? Hafta sonuki bilmem ne nasıl?
Realiteden zeminlerimizi birazcık kopartalım. Birazcık daha mizah, birazcık daha o soft zemin, birazcık daha nasıl diyeyim gerçeklikten çıkıp mizahi düzlemde birazcık daha böyle eğlenceli bir noktada ilerlemek kesinlikle karşı tarafa şu hissiyatı yaratacaktır. Ben seninle birlikte, benimle birlikte geçirdiğin zamanda sen eğleneceksin. Çünkü eğlencedir ya aslında hayatta aradığımız şeylerden bir tanesi. Eğlen, eğlenebilmek, gülebilmek. Bu ifadeyi karşı tarafa vermek en önemli unsurlardan biri diye düşünüyorum. Şimdi bugünkü videomuzda bahsettiğimiz bir beğenilmeme kaygısıyla gelen davranışsal ketlenme hali, robotik bir moda girmek ve bu sebepten dolayı da kendimiz olamamak. Bir diğeri çok fazla beklenti içinde olmak ve bu sebepten dolayı da aslında kaygı seviyemizin yine artması. Bir diğeri de kendini beğendirme çabasından dolayı sürekli kendinden bahsetmek ki çok boğultucu bir şey. Bunu takip eden karşı tarafı hiç soru sormamak, karşı tarafı merak etmemek. Çünkü insanlar gerçekten merak edilmek isterler. Herkesin odak noktası kendisidir. Kendisinin beğenilmesidir. Kendisinin ilgi çekmesidir. O yüzden ona, onun istediğini verin. Ona soru sorun. Sen neyi seviyorsun? Kendinizi anlatmayın. Bırakın zaten o zaman içinde görür. O da size kendinizi soracak zaten. Bununla birlikte sürekli olarak yakınma hali, sürekli olarak vıy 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 yakınma hali. Bununla birlikte de tabii ki de son olarak ahlaki olarak, normsal olarak, e, kuralsal olarak yargı dağıtma ve karşı tarafı bunaltma. Bunlar muhabbet açma çabasından kaynaklanabilir ama esasında çok bunaltıcı ve daraltıcı şeylerdir. Bugünkü videomuzda bunları konuştuk. Ben flört etme konusunu çok seviyorum ve bununla ilgili okumalar yapmayı da çok seviyorum ve elde ettiğim bilgileri okudukça sizlerle de paylaşıyor olacağım. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoya kadar kendinize dikkat edin. Sizin flört etme sürecinde gördüğünüz en büyük problemleri de paylaşmayı yorumlarla unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Çok seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.